Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz iyiyiz. Hamdü senalar olsun Rabbime. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Uşak Bozkuş köyünden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bizim kedimiz, köpeğimizi koyduğumuz mama sahne var. Onu da açık kedimizi koyuverdik. Bizim bu sefer süslü ekmek falan yemiyor arkadaşlar. Şey aldık, mama aldık geldik. Ben şimdi arkadaşlar aşağı indim de samanlarımız bitti galiba, samanlarımız girdi. Yerine yerleşti, Allah'a şükür bitirdik. Şimdi avluları ısladım, suladım. Oraları süpüreceğim şöyle arkadaşlar, bir derledim, topladım. Her taraf süpürülecek. Aha saman, gür, gübür. Bu sefer ya harmanın tozu mahvetti. Avlularımızdan da yukarı çıkıyor. El arabaya getirdim. Süpürge elime aldım. Ağır ağır süpürmeye başladım. Kıymetli takipçilerim. Demin kapattım. İşim çıktı. Ondan sonra topladım, şöyle süpürüyordum. Böyle işim geldi. Tertemiz bir kıyıdan. Allah Allah, telefon sal. Evet arkadaşlar, süpürmeye ben devam. Şöyle bakıyorsunuz mu? Süpürülen yere tertemiz oldu. Süpürülecek yere hatta belli el arabanın yanı. Süpüre süpüre oralara kadar götürdüm. Ama yoruldum. Şimdi oturuyorum arkadaşlar gölgede. Biraz burası sıcak. Sıcak şöyle görünüyor. Bayağı sıcak. Şunları da ısladık. Tertemiz hortumla. Süpürdükten sonra bir daha ıslayacağım. Bir tozu toprağı yatırsın. Çünkü dün hava estikçe ta balkona çıktı. Gür gübür. Niye dönüyor o kuşlar? Erdal? Hayrı mı yok kuşun? Vay. Ben de taklama eşek diyorum. Bu kuşlar yeni geldi arkadaşlar da. O kuş da hasta mı ne bileyim vere dönüyor. İyi yerde laha. Neden ediyor?
Hasta.
Hasta değil ya, iyi daha ya. Yem yiyor ya. Yemlerini yiyor. Burayı suyla dolduruyor dedim. Oy arkadaşlar. Açığa avlarınacak. Burayı süpürdük, bu avluyu açacağız. Ben bir yandan süpürüyorum. Erdal da küreye büyük büyük batı veriyor el arabaya. Da yorulduk, oturuyoruz. Nurseyim soğuk su gelecek. Onu içeceğiz. Şimdi bundan sonra kalkacağız. Ha nereye gitti o? Uçtu.
Halil Bey'in kuşları. Taklaşan kuşları. Arkadaşlar evin önünü süpürdüm de. Şimdi sıra geldi avluya. Avlumuz biraz karanlık oldu. Bayağı akşam oluyor. Şöyle süpüren kaldı arkadaşlarım. İnşallah. Görüyor musunuz? Her taraf sar, saman tozu, arpa tozu, her taraf. Kıymetli takipçilerim, topladık. Eşimle beraber. Tripodu bir indiremedim, bir indirmeyin. Bununla uğraşamayacağım arkadaşlar. Ne kadar kıslarsa kıslayan tozlanıyor. Sonra bu samanın tozu hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Mahvediyor insanın yüzünü, gözünü. Derineceğini toplayacaksın. Arpa kırıkları da var. Arkadaşlar dün akşamla süpürdüm. Avlamadı. Şimdi de çeşmeyi açtım. Vallahi bir süpürmeden suladık her yakaya. Tekrar bir tozla yatışsın diye, çünkü tozu yatışmadı mı olmayacak. Ben oraya harman tozu mahvediyor insanı, yakıyor samanı. Hortum buradan bükülmüş. Ha böyle iyi olacak, gördün mü Erdal bak. Ha şurada bir kapı yere. Sanki iyi olacak. Çünkü öteki türlü açması zor oluyor. Şuradan bir toz yatışıversin diye ıslan. Daha süpürdüm arkadaşlar. Burada alınacak gübrüm kaldı. İyi oldu.
Selimi'nin bisikleti kuzumu. Şurada da çiçeğimiz var arkadaşlar. O geçen sene diktiğimiz çiçek var ya. Harika sulandı. Şimdi bir de merdivenleri yıkayacağım ben arkadaşlar. Hortumu yukarı çıkaracağım. Baştan aşağı yıkayıp geleceğim. Elimi süpürge almayınca olmayacak. Süpürgemi alayım. Yukarı çıkayım. Baştan tutayım gelin arkadaşlar. Telefonu kapatmak zorundayım. Evet, yıkadık arkadaşlar. Ortalığı da süpürdük. Buraydı ya. Ne zararı var sana? Hani gaz mı giriyor bizim buraya Erdal? Kapıyı veren arı kapatacaksın. Aa, teline de sökmüşsün sen de.
Kaynaya gidecek ya.
Oraya bir şey gerem o zaman. Mahveden. Bu arada da arkadaşlar sabahleyin saat 8 gelmedi daha. Süslü müslü doldu işte. O zaman işte uyanık attır gari. İyi oldu. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar buradan işleri bitti de. Bir de arka yanına bahçeyi çoktan beri bahçemi göstermedim sizlere. Bir de bahçemi göstereyim gelin. Salatalıklarımız, ondan sonra birer ikişer biberlerimiz dökmeye başladı. Çok olmasa da acık acık döküyor.
Avluyu da süpürdük. Halil'in arabasını da koyduk buz gibi. Şuraları da yıkadık. Araba da geri oraya gel arkadaşlar. Yerini aldı. Dışarı çok sıcak. Erdal şu arabaya önünü çekiver. Şurada benim balkondaki çiçek arkadaşlar. Geçen rüzgar çevirmiş, onu aldım geldim oraya koydum. Evet arkadaşlar, avlumdan geçtim de. Geçtim bu tarafa. Yoncanın içinden. <laughs> Arkamdan geliyor dik kulak. Buraya gel. Sincap gibi aynı. Evet arkadaşlar, çoktan beri bahçemizi geçmediydik. Gönül dostlarım. Vallahi iki kere çapaladık. Bir kere otun atladık. Şuna dik oğlum. Şuna diktiğimiz, ektiğimiz bostanlar arkadaşlar. Şöyle kenarlara attım ben de. Şöyle güzel çıktı da. Bakın semizliklerimiz çıkmaya başladı. Şöyle. Çile. Şunlar da pazı yaprakları diyoruz ya arkadaşlar. Amanin tel olmasa adam yiyecekler. Köpekler, şunu bak be. Vallahi olmasa tel yiyecekler. Gel sen gel gel gel. Evet arkadaşlar. Dedim ya otlandı. Şuraya bir tane şöyle gösteren acır. 3 tane at dedim aslında bitmedi. Şunlar bamyalarımız. Bamyalarımız güzel oldu. Boyatıyor arkadaşlar. Bu karık bamya karığı. Şöyle yarım karık. Bundan sonra çiçek açmaya başladı. Bamyalarımız çiçek açtı arkadaşlar. Bura böyle baştan başa bamya. Şurada biber. Aynı şekilde biberlerimiz de çiçek açtı. Aynı zamanda da döküyor. Görüyor musunuz arkadaşlar saza? İnanın ya iki kere çapaladım. Çiçek açmaya başladı. Gördünüz mü? Ağır ağır da döküyor galiba. Çoktan beri bahçemi bir gezdirmedim. Fırsat bulup da ben daha ki geçemedim arkadaşlar. Biberlerimiz döküyor tek tük. Biberlerimiz. Yeni yeni döküyor. Dün 3 tane mi 4 tane mi götürmüş eşim. Döküyor galiba. Ama bir kat daha bir sazlarını alsam da bu saz tekrar altından kıvır kıvır çıkıyor. Bu sazın arkası önü kesilmez. Kaç bir yağ, kaç bilen. Buna da domatesler arkadaşlar. Zehra yengemden getirdim domatesler. Da domateslerin pek yine hayırı yok. Şöyle dökmeye başladı. <laughs> İnşallah olursa Allah verirse yeriz. Domateslerimiz pek verimli değil de. Yalnız biberler, fasulye, salatalık iyi bakalım arkadaşlar. Maşallah iyi. Burada salatalıklarımız.
Şöyle yarım karık. 4 karık bahçem var arkadaşlar. Şura bamya yarım karık. Şuradan şöyle. Şu tarafta fasulye. Aynı şekilde fasulyem de çiçekte. Bir karık da biber. Şöyle döndüğün zaman başa kadak. Yine burada biraz domates, biraz biber. Burada salatalık arkadaşlar. Salatalıklarımız döküyor. Geçen 3-4 tane kopardık. Hep çiçekte. Daha küçük küçük döküyor. Yeni dökmeye başladı da. Fazla çiçeklerini ellemiyoruz. Çiçek döküldü mü salatalık fazla verim vermez arkadaşlar. Şöyle. Taze taze dökmeye başladı arkadaşlar. Ha, şu büyümüş. Şunu görmemişiz. Şu kocaman olmuş kahvaltılık. Valla ayakkabılar da. Halil'in ayakkabıları. Terlikleri yıkadım arkadaşlar. Kabağımda iki kök kabağım var. Ha. Biri orada, biri burada. Geçen bükme yaptık ya. Ha, bu kabaktan yaptık. Kara kabaktan. Şöyle bir de anlaştan tutun arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar bahçemiz. İyi, iyi maşallah da. İşte çok otlanıyor. Otlanmasa saz. Yine öbür taraftan iyi ama burada sazı otu kesilme buranın da çok otlu. Bizim köy galiba harmandan kalktı arkadaşlar. Şu arka iler silaj darısı. Şurada buldaydı. Millet denesini samanını aldırdı. Götürdü. Allah şükür. Allah'ım sabahtan kaynıyor sıcak ya. Böyle sıcak mı olur? Bilmem. Bir salatalık daha bulalım bakalım. Bunlar da küçük. Aha, aha şu. Yeter. Üç de semizlik koparın. Tamamdır arkadaşlar. Gel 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 oğlum gel. Arkamda önümde dipdik dipdik gezip durun. Yürü. Çabuk.
Sıcağa bak arkadaşlar, sıcak. Şurada da semizliklerimiz ha. Biraz da akşamüstü geçeyim galiba. Yürü gari gidelim gel. Üçlü semiz koparam. Şu iri yapraklarından. Kahvaltıda seviyorum ben arkadaşlar. Kahvaltılık. Çayla güzel oluyor. Yıkayıp da semizlik çok iyiymiş arkadaşlar. Magnezyum eksikliğini bilen çok iyi geliyormuş. Evet arkadaşlar, yukarı çıkacağım, bahçeden geldim. Sabahtan herekalarımı derledim, topladım. Tabii ki dün süpürdüm, bugün kalanları da yaptım, derledim. Arkadaşlar hereka iyi oldu, tozu toprağı yatıştı. Gönül dostlarım, şimdi ben videomu bitireceğim. Annem günün dün çapacısı vardı. Abim bana 4 dakika 5 dakika video göndermiş. Ama çapacılığa çapalarken dikini çekmiş. Dik çektiği zaman da ben onu birleştirdiğim zaman komple hepsi dik oluyor. Onları görüntü hiç hoş olmuyor. Ben videolarımı sürekli yan çekiyorum kıymetli takipçilerim. O yüzden birazını abim tarlaları çekmiş, öyle söyleyin. Çapacı kadınları da çekmiş ama bayanlar çıkmamış. Annemin dün 5-6 çapacısı vardı. Az bu sene fasulyemiz. Biz gidemedik arkadaşlar. Tam benim harman zamanı denk geldi. Bizim kızın da eltisi geldi Almanya'dan. Bu da eltisinin yanında. O yüzden gidemedik yani. Gideceğiz, ikinci çapaya gideceğiz nasip olursa. Belki haftaya gidebiliriz. Evet gönül dostlarım, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı, huzurlu sabahlar diyin size. Şimdi bitirmiyoruz. ABM'in videosunu ekleyeceğim. Devamlı arkadaşlar.
Bizim gel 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 yemin ederim.
Dalga çekiyorsunuz.
Akşamdan bir cenaze gelecek diye gittik. Bak iyilik bunu kötü. Buradan ben bir dişleri çektirdim diş doktoru ya. Çekiyor ya bu. Bizim gel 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 yemin ederim.
Dalga çekiyorsunuz.
Akşamdan bir cenaze gelecek diye gittik. Bak iyilik bunu kötü. Buradan ben bir dişleri çektirdim diş doktoru ya. Çekiyor ya bu.
Azıcık çakırmaz, götürdüm, oğul kaçta götürdüm, yemin diyorlar.
Oğlum, aban, aban.
Vallahi kendimi dolu bulmadım. Çocuklarım hep ona ona. Yiyen gidi, yemeyeni koyuyorsun, nenin içine. Mehmet.
Ha, buraya niye çekmiyorsun la?
Ha Mehmet. Mehmet.
Dur la.
Burada kavanoz vardı. Öyle çay vardı. Son yürüsün, ya, çocuk çay içiyor.
Sabahtan beri ya.
Yapacak bir şey yok ya.
Oğlan bir tıkım çay mı pişiriverin, olmadı mı?
Kim pişiriverecek?
Bu atıyor mu sofraya ya?
At at. Açtı çocuk ya.
Sana bakalım.
Selamünaleyküm, iyi günler. Çapa çapılattırıyoruz. Piknik yapıyoruz.
Basır açı basır.
Cemil olsa ben akşam çiçeği çekerdim.